Düdük geldi, mücadele başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Berat. Bistrovic. Lucas Lima. Şimdi bir kontra atak fırsatı. Gafil avlanabilir savunma. Torreira. Kaleye doğru. Sonuç çıkmıyor. Kaçıyor. Ömer Ali Şahiner ve Yusuf Sarı. Berat. Pozisyonu takip etti. Dikkatli o noktada. Şimdi bir karşı atak hazırlığı. Derrick. Torreira. Eren Elmalı. Şimdi bir orta geliyor. Bir orta şimdi.
Vur oğlum.
Bir kafa. Sonuç çıkmadı. Ömer Ali Şahiner. Yusuf Sarı. Medipol Başakşehir. Abdülkerim. Sane. Leroy Sané atağın yönünü değiştiriyor şimdi. Evet, golsüz beraberlik devam ediyor. Gol bulabilmiş değil her iki takım da şu dakikaya kadar.
Ben vallahi gollü geçer diye bekliyordum Arda. Şaşırdım açıkçası.
Hocam senin gibi ben de şaşkınım. Ben de gollü geçer diye bekliyordum. Bakalım neler olacak. Evet, skor 0-0. Maç devam ediyor. Singo. Şimdi Sane. Kaleye vurdu. Oraya gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Galatasaray golü buluyor. Sarı Kırmızılar golü buldu. Galatasaray aradığı golü buluyor. Sarı Kırmızılı kafilede büyük sevinç var. Mücadelenin ilk golü bu gol. Skor 1-0 şimdi. Evet hocam.
Evet, önemli bir goldü.
Evet, Seycan kaldığı yerden sürecek. Bakalım ilerleyen dakikalar neler gösterecek. Kontrolüyle, topa vuruşuyla, her şeyiyle oldukça klas bir gole imza atıyor.
Evet, güzel özetledin Arda. Çok güzel bir gol attı.
Galatasaray ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor 1-0 şimdi.
Evet, bu gol maçı daha da heyecanlı hale getirebilir.
Çok net hocam, çok net. Kesinlikle katılıyorum. Umut. Shomurodov. O noktada iyi sürükledi. Top oyun alanı dışında. Gol şansı yakalıyor. Umut Güneş geriye döndü. Lucas Lima. Lemina. Şimdi kontra atak şansı yakalıyorlar.
Tehlikeli olabilir.
Topu tam uzaklaştıramıyor. Şut çıkardı. Gol! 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 Top filelerle buluşuyor. Gol geliyor değerli futbol severler. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz şimdi. Fark açılıyor. Goller arda arda geliyor. Hocam, rakibin umutlarını azaltan gol olabilir mi bu?
Sevgili Arda, goller yağmur gibi yağıyor.
Vallahi öyle hocam. Gol sahnağı var resmen. Galatasaray iki farklı üstünlük sağlıyor. Farkı ikiye çıkarıyor. Yusuf Sarı. Galatasaray üst üste iki gol buldu. Maçın kontrolünü ele aldılar. Skor 2-0. Warming. Umut. Dengesini kaybedince hakem düdüğünü çaldı, faul. Yusuf Sarı. Boşta kaldı top. Şimdi pasını aktarıyor. Osimhen ileri uçta pas bekliyor. Bistrovic. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
İyi düşündü fakat pas istediği gibi gitmedi. Lucas Lima. Top kaybı. Çekişmeli bir mücadele izliyoruz. İleriye doğru uzatıyor. Tehlikeli olabilir. İyi sürükledi orada. Gol bulma çabası. Şut şansı. Kaleci de.
Bir kafa.
Gol mü?
İyi düşündü ama istediğini yapamadı.
Düşünce güzel, uygulama sıfır.
Evet hocam, düşündüğünü uygulayabilse sonuç farklı olabilirdi kesinlikle. Ma öne doğru uzatıyor. Top dışarıda, taç. Abdülkerim Bardakçı şimdi pasını aktarıyor. Yusuf Sarı. Umut. Bir pas. Öne doğru. Bu arada düdük geliyor ve ilk devre sona eriyor değerli izleyiciler. İkinci yarı tekrardan buradayız. Hocam ilk yarı için değerli düşünceleriniz neler?
İyi niyetli, organize bir oyun gördük sahada. Ben ikinci devrenin daha da iyi geçeceğini düşünüyorum.
Hocam ben de öyle düşünüyorum. Bakalım izleyip göreceğiz. Ve ikinci 45 dakikaya giriyoruz. Berat. Bistrovic. Shomurodov. Bistrovic. Zamanında müdahale. İleri uzattı. Ve şimdi bir kontra atak gelir mi? Leroy Sané. Müdahale geldi. Köşe vuruşu. Taç atışı kullanılacak. Umut. Gabriel. Besane. Leroy Sané. Aşırtma bir pas. Şutunu çekti. Olmuyor. Ömer Ali Şahiner. Warming. Lucas Lima. Leroy Sané çaldı topu. Gabriel.
Oradan denedi. Ömer Ali Şahiner. Umut. Shomurodov. Şimdi Bistrovic. Yeni bir koşu fakat savunma geçit vermedi. Kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Medipol Başakşehir bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi.
Bu dakikalarda oyundan düşmüştü zaten. Güzel düşünce.
Size katılıyorum hocam. Kesinlikle bence de yerinde bir hamle. Yusuf Sarı. Shomurodov. Derrick. Uzak mesafeye doğru. Eren. İçeri aktardı. Ve Bistrovic. Lucas Lima. Deniz Türüç. İyi ayak koydu orada. Osimhen. Ölçülü pas. Oradan offside çizgisine takılıyor.
Offside.
Ve oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Osimhen. Kontratak başlıyor. İstediği noktaya gönderemiyor topu. Leroy Sané. Topu al. Bir şut. Gol! Peş peşe geliyor goller. Durmak bilmiyorlar. Bir gol daha geldi şimdi. Müthiş bir maç oluyor, müthiş. Bu golle birlikte oldukça rahatlıyorlar. Kalitesini konuşturdu. Nokta atışı bir vuruş yaptı ve bu organize atak sonucunda golünü attı.
Zeka dolu süper bir gol attı.
Evet hocam, bakalım kalan dakikalar neler getirecek.
Galatasaray bulduğu 3 golle oldukça rahatlıyor değerli futbol severler. Mücadelede hakimiyeti tamamen ele almış durumdalar.
Vallahi bu gol kaymağın üstüne bal oldu Arda.
Çok doğru söylediniz vallahi hocam. Gerçekten de öyle oldu. Kaymağın üzerine bal oldu tabiri caizse. Hızlı çıkıyorlar şimdi takım halinde. Sağ boşluğu görüyor şimdi. Singo. Kale önüne doğru. Müthiş yükseldi. Son vuruşu kötü oldu. İyi vuramadı. Ba. 3 farkla önde ama ayağını pedaldan çekmek istemiyor. İleri oynadı. Topu hiç riske girmeden uzaklaştırıyor. Pası istediği gibi gitmiyor. Leo Duarte öne doğru uzatıyor. Shomurodov. Lucas Lima. İleri uzattı. Ara pası düşüncesi. Güzel hareketler. Gol gelecek mi? Eren. Eren'in ortası. Bir vuruş. Olmadı, dışarı gitti. Medipol Başakşehir oyuncu değişikliği için hakemin işaretini bekliyordu. Evet, şimdi değişiklik gerçekleşiyor. Deniz Türüç. Işıklı tabelada artı 3 gösterildi. 3 dakika daha oynanacak mücadele. Kemen. Orada iyi bir müdahale. Şimdi bir karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilir.
Kemen. Aşırtarak yavaşça önüne bıraktı. Eren. Bu arada evet, son düdük çaldı. 90 dakika bitti. Bugün istedikleri oyunu bir türlü sahaya yansıtamadılar ve yenilgiyle ayrılıyorlar mücadeleden haliyle. Hafta içerisinde eminiz ki bu maçı izleyip hatalarından ders çıkaracaklardır.